Arkadaşlar öncelikle hepinize selam, ben mister Yusufçi. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Iris Sodium modu, yani e, Shader Pack kurmanızı, F P S'inizin Optifine'dan kat kat daha yüksek olmanızı sağlayan Minecraft modunu kuracağım ama Shader'la birazcık F P S düşebiliyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, Optifine'ı kurmamız lazım. Bunun için de Guild tarayıcıma gelip Optifine yazıyorum. Buradan Optifine'ı e, siz hangi sürüme kuracaksanız seçiyorsunuz. Download diyorsunuz. Daha sonra sizi bir siteye atacak. Şimdi isterseniz bakın bir yirmi dört deneyelim. Download dedik. Sakın buradaki şeylere tıklamayın. Ya sizi bu-, böyle bir yere atması normal. Daha sonra buradan skip deyin. Optifine bir yirmi dört H D U, evet, Optifine bir yirmi dört download diyorum. Burada iniyor. Evet. Ama benim ihtiyacım olmadığı için silebilirim yani. Ee, şöyle bunu silebilirim. Şimdi ise arkadaşlar, e, Optifine'a oyuna bir kez çık gir yapmanız lazım. E, ondan sonra ise bir modumuzu artık kurabiliriz ve şunu da söyleyeyim, Optifine'a bir shader yüklememiz lazım öncelikle. Ben Astralet Minecraft Shaders yazıyorum. Ben buradan bu Resource Pack sitesini kullanıyorum. Hemen buradan geliyorum. Alta geliyorum. Bu arada şöyle bir uyarı geçmem lazım öncelikle. Bilgisayar kötü olanlar bu shader'ı kesinlikle yüklemesin. Çünkü oyunu çökertecek derecede. Ee, buradan bu kısma geliyoruz arkadaşlar. Linki gördüğünüz gibi burada. Buradan tıkladığınızda tıkladığınızda shader pack'inizi yüklüyor. Ve o shader'ı kullanıp bir kere Optifine'ı oyundan çıkmanız lazım. Şimdi ise ben, e, Iris Shader yazmamız lazım. Iris Shaders. Siz isterseniz CurseForge gibi başka sitelerden de indirebilirsiniz. Bakın buralardan falan filan. Ama ben bunu, e, ana sitesinden, yani en güvenilir kaynağından indirmek istediğim için Iris Shader'ı seçiyorum. Buradan Download Now, buradan indirebilirsiniz yani. Daha sonrasında arkadaşlar, e, bunu bir birazcık açmamız lazım. Bu dosyayı açtıktan sonra arkadaşlar gösteri-, e, göstereceğim size.
Evet. Şimdi indirilenlerimize geldik. Ben bunu silebilirim. Gerek yok. İndirilenlerden arkadaşlar e, ama sizin için ben Shader Pack klasörüne geçeyim. İndirilenlerden Iris'i e, şimdi diyeceksiniz ki abi Optifine, şimdi Optifine'ı bir ziple indirdik. Nasıl kuracağınızı şöyle Optifine diyelim bu. Daha fazla seçenekten birlikte aç'tan Java Theme'i seçerseniz olur. Daha sonra bu Iris Installer'ını da böyle yapıp hangi sürümü kuracağınızı seçmeniz gerekiyor. Daha sonra bunu e, yüzde yüz update yüzde yüz nokta Minecraft Shader Patch klasörünün içine atmanız gerekiyor. Ve bir tane de shader yüklemeniz lazım bunun içinde. Arkadaşlar bunun içinde bir tane benim shader'larım zaten burada yüklü olduğu için ben e, yükleme ihtiyacı duymadım. Şimdi gelin oyunda test edelim bu shader pack'imizi. He bu arada dediğim gibi bilgisayarı kötü olanlar yani Astralits'i indirmesin. Daha basit bir shader olarak Sildur's Enchanted Default ya da Sildur's Vibrant'ı e, ya da bilgisayarınız orta dereceli ise Super Duper Vanilla'yı önerebilirim. Şimdi gelin oyunda test edelim. Evet, şu an oyunumuza girdik arkadaşlar ve görmüş olduğunuz üzere shader pack'imiz e, gayet güzel çalışıyor. Bakın bu şekilde ve fark etmiş olabileceğiniz ilk şey burada yüklemelerden falan filan değişmiş olabileceği arkadaşlar. Ben bir nokta yirmi nokta bir sürümüne kurdum ki yani kendi sürümüm olsun, bir de yani bu sürümü ben daha çok seviyorum arkadaşlar. bir nokta yirmi nokta bir benim en sevdiğim sürümler arasında ve yüklediğiniz bütün shader'lar otomatik olarak burada gözükecektir. Şimdi e, şöyle bir şey deneyelim. Ve şimdi shader pack bu şekilde arkadaşlar, eğildiğinizde bu şekilde sinematik moda geçecek. Böyle blokların hitbox'ına geldiğinizde rengarenk şeyler yanıp sönmeye başlayacak ve karakterinizin elinin de nefes alıp verdiğini şuradan anlayabilirsiniz. Şimdi gelin bir şey daha test edelim. Meşale alalım. Ee, ve kendimizi karanlık bir ortama kapatalım. Ee, şöyle karanlık bir ortama alacağım kendimi. Ve e, bunun yararlarından biri de meşaleyi aldığımızda e, karanlık ortamı aydınlatabiliyor olması. Yani bu gayet güzel bir özellik olduğunu söyleyebileceğim. Hatta gelin e, Nether'a bakalım. Nether nasılmış onu test edelim.
F P S'i birazcık düşürecek ama olsun. Olsun, değer yani. Demir abi çekilir misin ya? Sana zahmet. Şöyle. Evet, portalımızı kurduk. Yakalım ve efektin de olduğunu görebilirsiniz zaten. Aynı zamanda bulutlar, güneş, her şey çok gerçekçi. Şu an dünyamız açılacak arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi nedir dünyamızın da oldukça kaliteli olduğunu görebilirsiniz şu ışık taşlarından filan da. Ee, neredeydi o portal? Tamam neyse, kendimi öldüreyim. Şu dünyamıza, evet yeniden dünyamıza girdik arkadaşlar. Shader pack'imiz bu şekilde. Bir de End'i göstereyim ben size. Şöyle bir End platformumuz vardı. Kırmızı gözlerin çekileceği stüdyo arkadaşlar bura. Evet, gördüğünüz gibi End'i size bir göstermek istiyorum. End'imiz bu şekilde, böyle yıldızlar var, sisler var. Ve bir kara deliğin bile olduğunu çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ve odaklanırsanız kara delik hareket ediyormuş gibi görünecektir. Ayrıca şöyle bir şey daha göstereyim. Eğildiğinizde böyle sinematik moda geçtiğini söyledim ya. İşte bu sayede e, sinematik görüntüler elde edebilirsiniz. Bilgisayarınızın ölmemesine dikkat edin sadece. Ayrıca Enderman'lerin gözlerine baktığınızda hafiften onların da parladığını görebiliyorsunuz. Evet, yani bu şekilde güzel bir meşalelerde bir şey var mı? Bunu test edelim. Şöyle bir tane de toprak alıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi meşale yani Optifine'dan kat kat daha iyi. Hatta eğer ki elinize mavi meşale alırsanız e, bu şekilde kendi rengine göre aydınlattığını görebilirsiniz. Yani bu şekilde kapak fotoğrafı falan da yapabilirsiniz Minecraft'ın içinde. Hatta ben hemen bir fotoğrafımızı çekeyim. Evet. Gördüğünüz gibi. Gör Ve bakın yere koyduğunuzda çok bir şey olmasa da elinizde tutarsanız Ortama göre aydınlattığını fark edebilirsiniz. Aynı zamanda böyle garip garip şeyler de yapabilirsiniz yani. Bakın bu taraf mavi, bu, bu taraf e, sarı gibi değişik şeyler de yapabilirsiniz. Animasyonlardan birine daha gelecek olursak hem şu şeylerin hareket ettiğini görebiliyorsunuz hem de End portalının animasyonlu olduğunu falan görebiliyorsunuz. Ee, şöyle daha net görebilmeniz için sinematik poz alayım. Gördüğünüz gibi bu şekilde olabiliyor yani. Ben Shader Pack'i gayet beğendim. Sizin e, ne düşündüğünüzü yorumlara bekliyorum. Ayrıca bu e, öylesi diyelim. Bu arada RAM var. Son olarak da RAM vermeniz lazım birazcık. E, ve ayrıca şöyle bir şey de vereyim. Bu Iris, şimdi bu şeyi değiştirmek mi istiyorsunuz? Yani kurduğunuz sürümü değiştirmek mi istiyorsunuz? Hemen e, yine Java T M'yi seçip e, sürümü değiştirebilirsiniz. Görüntü ayarlarından bu şekilde ayarlanabiliyor arkadaşlar. Buradan da bitti derseniz ya, ya da E S C'ye batar, basarsanız direkt olacaktır. Yani arayüz ölçüğünü de buradan ayarlayabilirsiniz isterseniz. Yani norm çok fazla arkadaşlar özelleştirme şeyi var. Normal Minecraft'ta kıyasla ve gördüğünüz gibi kuşlarımızın da olduğunu zaten videonun başından beri fark etmişsinizdir. Arkadaşlar videom buraya kadardı. Ee, siz ne düşün, sizin ne düşündüğünüzü yorumlara bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Astrale.